Hafta boyunca insanlığı meşgul eden haberlerden seçkiler izleyeceğiniz haftanın panoramasından herkese merhaba. Sayın seyirciler, Manas Televizyonu Haber Merkezi tarafından hazırlanan Haftanın Panoraması programında haber turumuz başlıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde Filistinli aktivist Mahmut Halil'in serbest bırakılması talebiyle Yahudi Sivil Toplum Örgütü Barış İçin Yahudilerin Sesi tarafından Trump Tower'da düzenlenen oturma eyleminde doksan sekiz kişi gözaltına alındı. New York Polis Teşkilatı eylemcilere izinsiz giriş ve gözaltına direnme suçları yöneltildiğini açıkladı. Söz konusu eylemde Halil'in gözaltına alınmasına tepki gösterilmiş ve derhal serbest bırakılması talep edilmişti. Üzerinde İsrail'i silahlandırmayı bırakın yazan kırmızı tişörtler giyen ve Mahmut'u hemen eve getirin yazılı pankartlar taşıyan grup, Nazilerle savaşın öğrencilerle değil sloganları atmıştı. Amerikan Başkanı Trump, Filistin destekçisi öğrencilere tutuklanıp sınır dışı edilme tehdidinde bulundu. Kolombiya Üniversitesi'ndeki protestoların öncüsü Filistinli aktivist öğrenci Mahmut Halil tutuklanmıştı. İsrail dokuz Mart'ta Gazze şeridine elektrik tedarikini tamamen kestiğini açıkladı. Bu karar daha önce bölgeye yapılan tüm mal sevkiyatının durdurulmasının ardından geldi. İsrail Enerji Bakanı Eli Cohen, Gazze'ye elektrik satışının derhal durdurulması talimatını verirken bu kesinti Gazze'deki su arıtma tesislerinin çalışmasını engelleyerek temiz içme suyu krizini derinleştirdi. Gazze'deki belediyeler su krizinin eşi benzeri görülmemiş bir seviyeye ulaştığını belirtti. Hamas yetkilileri elektrik kesintisini açık bir savaş suçu ve Filistin halkına karşı bir şantaj girişimi olarak nitelendirdi. İsrailli bir subay Filistinlilerin Gazze'de sıkça canlı kalkan olarak kullanıldığını ve üst rütbeli yetkililerin bunu bilmesine rağmen engel olmadığını söyledi. Haaretz'e konuşan subay, İsrail askeri polisinin bu konuda sadece birkaç soruşturma açtığını belirterek gerçekte binlerce soruşturma açılması gerektiğini ifade etti. Gazze'de uzun süre görev yaptığını belirten asker, sivrisinek prosedürü adı verilen yeni bir uygulamayla masum Filistinlilerin evlere girip güvenliği kontrol etmeye zorlandığını söyledi. Bu şekilde kullanılan Filistinlilere çavuş adının verildiğini ve her birlik için bir çavuşun olduğunu belirten subay, hiçbir askerin bu kişiler evi boşaltmadan içeri girmediğini aktardı. Ordunun üst kademelerinin bu uygulamalardan uzun süredir haberdar olduğunu ancak durdurmaya çalışmadığını ve hatta bunu operasyonel bir gereklilik olarak tanımladığını ifade etti. Lahey'deki Uluslararası Ceza Mahkemesi canlı kalkan kullanımını bir suç olarak değerlendiriyor.
Ürdün'de Türkiye, Ürdün, Irak, Lübnan'la Suriye'nin katılımıyla düzenlenen Beşli Güvenlik Zirvesi'nin ortak bildirisinde Suriye'nin güvenliğini tehdit eden tüm girişimler kınandı, Şam yönetimine destek verildi. Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Hakan Fidan zirvede yaptığı açıklamada Suriye'deki istikrarı bozucu hiçbir girişimi desteklemediklerini belirterek sivil halkın can, mal ve kültürel haklarının kutsal olduğunu vurguladı.
Sivil halkın canının, malının, kültürel haklarının da kutsal olduğunu her platformda savunuyoruz. Ortak düşman olan P K K'nın da e, bölgeden silinmesi, silahlı terör faaliyetlerine son vermesi bizim önceliklerimiz arasında yer almakta. Terörle mücadele, DAEŞ'in bölgede tekrar baş vermemesi ve tamamıyla ortadan kaldırılması için beş ülke olarak kabiliyetlerimizi birleştirip var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Ben tekrar ev sahipliği için değerli kardeşime çok teşekkür ediyorum.
Bu arada Avrupa Birliği Komisyonu Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara'yı on yedi Mart'ta Brüksel'de düzenlenecek olan bağış konferansına davet etti. Suriye Cumhurbaşkanlığı, Suriye Demokratik Güçlerinin devlet yapısına entegre edileceğini duyurdu ve ilgili anlaşmaya göre Kürt toplumunun Suriye'nin asli bir bileşeni olduğu, anayasal haklarının devletçe garanti altına alındığı belirtildi. Anlaşmanın maddeleri arasında tüm Suriyelilerin haklarının güvence altına alınması, Kürt toplumunun haklarının korunması, ateşkesin sağlanması, devlet kurumlarının entegrasyonu, mültecilerin güvenli dönüşünün sağlanması yer alıyor. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Kürtlerle Suriye yönetimi arasındaki bu anlaşmanın barışa hizmet edeceğini söyledi.
Terörden arındırılmasına yönelik her türlü çabayı doğru yönde atılmış bir adım olarak görüyoruz. Dün varılan mutabakatın eksiksiz uygulanması Suriye'nin güvenliğine ve huzuruna hizmet edecektir. Bunun da kazananı Suriyeli kardeşlerimizin tamamı olacaktır. Araplar, Türkler, Kürtler olarak kardeşliğimizi yücelttiğimiz ölçüde oyunları bozar, geleceğimizi güvence altına alabiliriz.
Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski, Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya ile devam eden savaşta otuz günlük acil bir ateşkes önerisini olumlu karşıladıklarını ve bu teklifi kabul etmeye hazır olduklarını belirtti. Ancak Zelenski, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Amerika Birleşik Devletleri'nin önerdiği otuz günlük ateşkes teklifini reddetmeye hazırlandığını öne sürdü. Rusya Devlet Başkanı Putin, Ukrayna'da ateşkes konusundaki tekliflere katıldıklarını ancak bunun uzun vadeli barışı sağlaması ve savaşın çıkmasına neden olan sorunlara çözüm sunması gerektiğini belirtmişti.
Beyaz Saray, Kiev'in otuz günlük ateşkese yeşil ışık yakmasının ardından Donald Trump yönetiminin Ukrayna'ya istihbarat desteği ve savunma yardımı akışını yeniden başlattığını doğruladı. Bu arada Trump, Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski'yi yeniden Beyaz Saray'a davet edeceğini açıkladı. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Polonya Başbakanı Donald Tusk'ı Ankara'da kabul etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşmenin ardından düzenlenen ortak basın toplantısında Avrupa Birliği'ne tam üyeliğin Türkiye için stratejik bir hedef olduğunu vurguladı ve Avrupa Birliği'nin güç ve irtifa kaybını önlemek için Türkiye'yi tam üye olarak kabul etmesi gerektiğini söyledi. Kırgız Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sadır Japarov resmi ziyaret için Bişkek'e gelen Tacikistan Cumhurbaşkanı Rahman'ı Manas Uluslararası Havalimanı'nda karşıladı. Cumhurbaşkanları sınır sorununa son noktayı koyacak sınır anlaşmasını imzaladı. Bu arada Türkiye, Kırgızistan ve Tacikistan arasında imzalanan sınır anlaşmasını memnuniyetle karşıladı. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Kırgızistan ve Tacikistan arasında imzalanan sınır hattı belirleme anlaşmasını memnuniyetle karşılıyoruz. İki ülke arasında en üst seviyede sağlanan yakın diyaloğun sonucunda imzalanan bu anlaşmanın bölgede barış, istikrar ve işbirliğine katkı sağlamasını temenni ediyoruz ifadelerine yer verildi. Ermenistan'la yürütülen barış sürecine değinen Azerbaycan Dışişleri Bakanı Bayramov, barış anlaşmasının metnine ilişkin müzakereler tamamlandı. Mutabakat sağlanmayan iki madde kalmıştı. Ermenistan bu iki maddede de Azerbaycan'ın önerilerini kabul etti. Metin hususunda çalışmalar bitti bilgisini paylaştı. Bayramov bir sonraki beklentilerinin Ermenistan Anayasası'nda ve diğer yasal mevzuatlarında Azerbaycan'ın toprak bütünlüğü ve egemenliğine karşı maddelerin kaldırılması olduğunu söyledi. Ermenistan Anayasası'nın değiştirilmesinin barış için gerekli şartlardan biri olduğunu vurgulayan Bayramov, Agit Minsk grubunun da feshedilmesi gerektiğini ifade etti. Bu arada Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Ermenistan'ın yeni silahlar edindiğini belirterek, bu durum onların yeni savaşa hazırlandığını gösteriyor. Peki onları tekrar savaşa kim sürüklüyor? Fransa ve Fransa Cumhurbaşkanı dedi. Türkmenistan Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov'un kararnamesiyle dış ekonomik faaliyetlerin geliştirilmesi, uluslararası örgütlerle işbirliğinin sağlanması için ekonomik kurumlar arasında bir komisyon kuruluyor. Arjantin'deki şiddetli yağışlar sonucu oluşan sellerde ölenlerin sayısı on altıya yükseldi. Yağıştan etkilenen bölgelerde ev ve iş yerleri sular altında kalırken en az dokuz yüz kişi yerlerinden tahliye edildi. Devlet Başkanı Javier Milei üç günlük ulusal yas ilan etti ve hükümetin tüm birimlerinin etkilenen bölgelere yardım etmek için seferber edildiğini belirtti.
Bahia Blanca Belediye Başkanı Federico Saspieles, selin altyapıya yaklaşık dört yüz milyon dolar zarar verdiğini açıkladı. Sel felaketi bölgedeki köprülerin yıkılmasına ve yolların çökmesine neden oldu. Elektrik kesintileri yaşanırken bazı araçlar sel sularında sürüklendi. Şiddetli yağışlar nedeniyle konutlara ve sağlık merkezlerine yönelik tahliye emirleri verildi. Arjantin hükümeti acil yeniden yapılanma yardımı olarak yaklaşık dokuz buçuk milyon dolar tutarında bir yardım paketini onayladı. Birleşmiş Milletler Uluslararası Göç Örgütü'nün Sudan'daki misyon şefi Muhammed Refaat, Sudan'da otuz milyonu aşkın kişinin insani yardıma ihtiyaç duyduğunu bildirdi. Refaat, Sudan'da acil yardım fonu ve erişime ihtiyaç duyulduğunun da altını çizdi. Kırgız Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sadır Japarov, Bişkek'te Türkiye tarafından Kırgız halkına hediye olarak inşa edilen Merkez İmam Serahsi Camii'nin cemaatiyle iftar yaptı. Camiyi Cumhurbaşkanı Erdoğan iki bin on sekizde törenle açmıştı. Dünya güneşle ay arasına girerek nadir görülen tam ay tutulmasına sahne oldu. Bilim insanlarının tam ay tutulması olarak adlandırdığı bu gök olayı bazı çevrelerde kanlı kurt ayı olarak biliniyor. Çinli bilim insanları alçak yörüngeden insan yüzlerini tanıyabilecek dünyanın en güçlü casus kamerasını geliştirdi. Bu kameralar yüz kilometre uzaklıktan milimetre seviyesinde çözünürlük sunuyor. Sayın seyirciler, Manas Televizyonu Haber Merkezi tarafından hazırlanan Haftanın Panoraması programında hafta boyunca insanlığı meşgul eden haberlerden seçkilerle sizlerle birlikte olduk. Haftaya tekrar görüşme dileğiyle, hoşça kalın.